Hocam bir dakikanızı alabilir miyim?
Söyle hayatım.
Şöyle, şimdi benim bir tez hazırlayıp size getirmem lazım, teslim etmem lazım ama henüz tezin konusunu bulamadım.
Tamam.
Sizden bir tık yardım isteyeceğim.
Nerede oturuyorsun sen?
Beşiktaş'ta hocam.
Beşiktaş'ta oturuyorsun. Sosyoloji öğrencisisin.
Evet hocam.
Semt çocuğusun ve konu bulamadım diyorsun.
Doğrudur. Buldum hocam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bol şans hayatım.
Geçenlerde bir haber okudum. Bizim semti anlatacakmış filmciler.
Hmm.
Evet, bilhassa Beşiktaş'ı anlatacaklarmış.
Ee?
Ee, o ne o forma giyip de hani foto çektiren menşurlar var ya, klavyeciler. Onlar da sinyal yatıp bayağı sakal indir demişler yani. Bak ulan söz konusu Beşiktaş olunca her dakikası, her saniyesi kıymetli. Bu film bu.
İyi de dayı, o ruh yok ki adamlarda.
Ama çarşı unutmaz bunları bak.
O filmciler de dalgalarına bakacaklar. Ne demişler? Engele değil, yola bakacaksın. Bu.
Çok yakışıklı bir cümle oldu ha.
Ya ben söylemedim abi. O şeyin lafı ya. Kayak sporunda var yani. Diyor ki kara bakacaksın, kayacaksın, gideceksin diyor. Ağaca bakarsan kesin çarparsın. Hani bisiklet gibi işte, nereye bakarsan oraya gidiyor.
Ee, değil mi?
Öyle. Niye takılıyorlar ki? Başkalarıyla çeksinler.
Bahtiyar abi, çek bir tavşan kanı.
Başkan. Mahallemizin Ramço'dan sonraki önderidir. Her maçın sabahı var derlerdi ya. İşte başkan o sabahlardan çıkma. Görünüşü sert olabilir ama melek gibi bir kalbi vardır.
Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Evet beyler geldim.
Pascal abi. Mahallemizin en heyecanlı taraftarıdır. Hayatı Beşiktaş'tır. E neden diye sormayın. Zaten siz daha iyi biliyorsunuz.
Manita varmış dediler, geldik. Hayırdır?
Adı üstünde Cazgır. Cazgır abi. Maçlarda o her şeyi başlatanlar vardır ya. İşte Cazgır abim de tam olarak o. Bir de fena çapkın olduğunu söylerler. Ama bu zamana kadar yanında bir tane dişi sinek bile görmedim.
Oğlum sen beni niye çağırdın?
Atom abi. Her seferinde bir işi vardır. Ama bu zamana kadar ne iş yaptığını görmedim. Her iş alanı ile bilgisi vardır. Hani derler ya, ne iş olursa yaparım. Atom abimin de tam tabiri budur. Sorsam milyonluk işten bahseder ama metroya binerken benim yerime de akbil basar mısın der.
Sen kimsin abi? Ben bu abiyi tanımıyorum.
Ben de seni tanımıyorum. O köy dördüncü aranıyormuş. İlanda gördüm geldim.
Ne ilanı ya?
Evet bakın burada da var.
Ne oğlum? Ne bakıyorsun? Nasıl dönüyor bu dükkan sanıyorsunuz lan? Adam gibi para verdiniz mi var?
Şşş, alo bir şey kaçırmadın değil mi?
Makas abi. Öyle bildiğiniz makas değil ha. Yanaktan makas almasıyla meşhurdur. Hiçbir zaman sorgulamaz. Nereye dersek ölümüne gelir. Çok delikanlı bir abidir.
Oğlum tamam lafın bittiyse geçebiliyor muyuz yerimize?
Bitti abi.
Makasa takas.
Ya. Ya hadi o zaman abiler. Herkes sessiz olsun da şu spor haberlerini bir izleyelim. Bizim transferler ne olur bir bakalım.
Spor haberleriyle devam ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, Beşiktaş'ın istediği dünyaca ünlü forvet Pilko teklifi kabul etti. Ama kulübüyle bonservis pazarlığında pürüz çıktı. İki kulüp arasındaki miktarsa bir milyon avro. Kulübün bu transferden vazgeçeceği söyleniyor.
Pilko merhaba. Transferle alakalı bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Kulüpler anlaşamamış diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Bende problem yok. Ben gelmeyi çok istiyor. İnönü efsane, çarşı grubu efsane, Beşiktaş efsane ama problem başkan. Başkan anlaşırsa ben gelip oynayacak.
Futbolcu olarak burada sevdiğin biri var mı?
Evet, Pascal, benim arkadaş, Kartal, efsane. Gelip onun gibi efsane olmak istiyor.
Peki daha önce Türkiye'ye geldin mi?
Geldim. Türk arkadaşlar var, tatil var, rakı, balık, kebap, dansöz var. My life, I was joking. Hepsi bir efsane.
Peki, teşekkürler.
Bir milyon avro için vazgeçemezler ya. Ben bu transferi yaptırırım arkadaş.
Bunu bir yemedi ya çıkma kalmış.
<laughs> Ya. Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum senin haberin var mı lan? Ha? Euro ne kadar filan? İnişi çıkışı asansör gibi abiciğim.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Başlamak bitirmenin yarısıdır abiler. Bu Pilko nasıl bir adam? İyi topçu mu acaba?
Şimdi abilerim, kardeşlerim, bak bu Pilko tam bir gol makinesi. Şayet hakemler izin verirse ligin tozunu attırır. Gol kralı olur. Beşiktaş'ımız net şampiyon olur. Bak o kadar net bir şekilde söylüyorum.
Teşekkürler Bülent abi. Sana yine bağlanacağız.
<laughs> Eyvallah.